Merhaba arkadaşlar. Bugün hep beraber kışlık menemen hazırlayacağız. Ben bunun için biraz acı, biraz tatlı olmak üzere 1,5 kilo kadar yeşil biber, 5 kilo kadar da domates kullanacağım. Ben daha önceden hazırladım, yıkadım. Biberlerimi doğrayacağım. Şimdi domateslerimi de soydum. Kabuklarını soyun çünkü kabukları piştikten sonra kötü görünüme hem de ağızda kötü bir şeye sebep olabiliyor. Şimdi biberimizi ilk önce doğrayalım. Ben şöyle büyükçe bir kap kullanacağım bunları yapmak için. Her aşamasını da sizle tek tek paylaşacağım. Şimdi biberlerimizi doğradım. Daha doğrusu doğramadım. Benimkinin içinde süs biberi olduğu için ben rondodan iri olarak doğranmış gibi çektim biberi. Siz kendi isteğinize kalmış. İster doğrayın, ister robottan geçirin. Bu şekilde oldu. Şimdi üzerine yağ ekleyeceğiz. Altını açtım tüpümüzün. Biberleri kavrulacak şekilde yağımızı ekliyoruz. Aşağı yukarı bu 1,5 kiloya 1,5 su bardağı kadar yağ ekleyin kavurmak için. Biberler bir taraftan kavrulurken biz de bir taraftan domateslerimizi doğrayalım hepsini. Daha sonra iyice kavrulduktan sonra ben bir farklı yapıyorum bu konserve menemeni. Biberlerin üzerine direkt domatesleri dökmüyorum. Çünkü döktüğümüz zaman o zaman biberlerin kabukları domatesin suyuyla beraber çıkıyor ve hiç hoş bir tat bırakmıyor. Şimdi biberleri kavurup ben biberleri çıkarıp sonra tekrardan domatesleri kavuracağım. Siz de takip ederseniz görürsünüz inşallah. Biberler kavruldu. Artık bu biberleri ben bir kaba alacağım. Biberlerimizi çıkarttık, kenara aldık. Şimdi aynı tavanın içerisinde, ben leğenimin içerisinde doğramış olduğum domateslerimi döküyorum. Domateslerimi ekledim. Üzerine yağımızı döküyoruz. Buna da aşağı yukarı bir su bardağı kadar yağ ekleyelim. Ben mısır özü yağ kullanıyorum. Ayçiçek yağını konservelerde sevmiyorum. Tavsiye de etmiyorum. Bu yağ yeterli. Biberi de yağda kavurduğumuz için. Şimdi bu domatesler de artık suyunu salıp çekene kadar kavuracağız. Arkadaşlar ben domatesi de pişirdikten sonra biberi de içine ekledim. Şimdi tekrar kaynamasını bekliyorum ikisinin birlikte. Bu arada da ben 4 yemek kaşığı tuz ekleyeceğim. Ben kaya tuzu kullanıyorum her zaman söylediğim gibi. İsteyen bu tuz eksik gelirse sonra kavanozlarınızı açtığınız zaman, yemeği yapacağınız zaman tekrar tuz ekleyebilirsiniz içine. Bu şekilde tekrar kaynayana kadar bekleyeceğiz. Sonra tekraren kavanozlayacağız.
Menemen artık kaynadı. Tuzumuz da eridi içinde. Artık sadece kavanozlama işlemimiz kaldı. Şimdi size ben bir tanesini göstereyim yine. Kavanozumuza dışına değdirmeyecek şekilde dolduruyoruz. Arkadaşlar kenarına değmiş olan varsa peçeteyle silelim. İki geri bir ileri şeklinde sıkıca kapatıyoruz. Şimdiden yapacaklara, yiyeceklere afiyet olsun.